Sayın seyirciler, Alman turistin yıllar önce Van'da çektiği fotoğraf onları bir araya getirdi. sekiz arkadaş aynı yerde yine aynı pozu vererek çocukluklarına gitti.
otuz yedi yıl sonra aynı yerde aynı pozu verdiler.
Az bir süre değil. Şimdi hepimiz evliyiz. Allah'a çok şükür hepimiz hayattayız. Ee, yine bir araya geldik. Yani kolay değil gerçekten, insan çok duygulanıyor. Hani onu anlatmak istiyorsun, içindeki şeyleri bir türlü dışarı veremiyorsun.
Yıllar önce Van'ı gezmeye giden bir turist bir grup Vanlı çocuğun fotoğrafını çekti. Daha sonra çektiği fotoğrafı adreslerine gönderen Alman turist, yıllar sonra onların tekrar bir araya gelmesine vesile oldu.
Yani anılarımız canlandı. Yani muhabbetimiz, sohbetimiz e, anlatılacak gibi değil. O duyguları yaşamak çok kolay değil yani. Hepimiz hemen hemen değişmişiz yani. Yaşlanmaya başlamışız.
Evrim geçirmişiz.
<laughs> Güzel anılarımız var yani muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz yine devam edecek inşallah.
Sosyal medyada fotoğrafı paylaşan arkadaşlar aynı yerde buluşma kararı aldı. Van Kalesi arkasında çocukken fotoğrafın çekildiği yerde bir araya gelerek aynı pozu tekrar verdiler. Bir süre hatıralarını tazeleyen grup sık sık buluşmak üzere sözleştikten sonra ayrıldı.
Sen